Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte formülleri makro kaydederek nasıl çalıştırırız onu göreceğiz. Öncelikle makroyu çalıştırabilmek için görünüm sekmesinden makrolar kısmından makro kaydetti diyebilirsiniz. Bu şekilde geliştirici sekmesini de aktif ederek buradan da makroları kaydet ve durdur yapabilirsiniz. Makroları buradan da kullanabiliyorsunuz. Peki bu geliştirici sizde yoksa nasıl açıyorsunuz? Dosya, seçenekler, şeridi özelleştir. Şeridi özelleştirdi ana sekmelerin altında şurada geliştirici var. Buradaki tik sizde tiksizdir. Onu tikleyip tamam dedikten sonra geliştirici sekmesi gelecektir. Şimdi öncelikle burada bir veri sayfamız var. Veri sayfamızdan çalışma sayfamıza verileri makro ile birlikte çekmeyi ve şu gördüğünüz iki formülle birlikte yapacağız. Eğer hata ve düşey arayı iç içe kullanarak sizlere göstermiş olacağım. Öncelikle makro kaydet dememiz gerekiyor ve makro kaydet dedikten sonra makromuza bir isim verelim ve buna da getir diyelim. Getir deyip tamam tuşuna basıyoruz. Şimdi gelelim buraya. B3 hücresindeyken fx'e basıyoruz ve burada eğer hata yazıyoruz. Eğer hatanın içerisindeyken de düşey aranın içine giriyoruz. Şimdi aranan değer ürün kodu. Tablo dizimiz burası. Yani veri sayfamızdan çekeceğiz. İndis sayımız ürün adını çektiğimiz için 2. Aralık bak daima 0 olacak. Ve burada eğer hata formülüne geri gelmemiz gerekiyor. Eğer bulamazsa bulunamadı yazsın. Buluyorsa da bulduğunu yazsın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinciye geliyoruz. Aynısını burada da yapıyoruz. Fx eğer hata, eğer hatanın içerisinde düşey ara, aranan değer ürün kodu, tablo dizimiz burası, indis sayımız 3, aralık bakımız 0 ve eğer hataya geri dönüp bulunamadı yazalım ve tamama basalım. Fiyatı için de hemen hızlıca aynısını yapalım. Eğer hata, eğer hatanın içerisinde düşey ara, aranan değer, ürün kodu, tablo dizimiz Burası. Buna direkt veri de diyebiliriz. 4 ve 0 diyerek tekrardan eğer hatanın içine geliyoruz ve bulunamadı desin. Tamam diyoruz ve getirdikten sonra kaydı durdur diyoruz. Şimdi biz makromuzu kaydettik. Makromuzu kaydettik fakat bu makroyu çalıştırmak için bir şekil ya da bir düğme eklememiz gerekiyor. Ona da şöyle yapalım. Ekleden çizimlerden şekillere gelelim ve köşesi yuvarlak olanlardan şöyle bir tane çizelim. Ve bunu da yuvarlatalım böyle biraz daha tuş görüntüsü olsun. İsterseniz buraya, isterseniz daha farklı bir bölmeye siz taşıyabilirsiniz. Ben şöyle kullanacağım. Şuraya koyacağım. Sağ tıklayıp metni düzenle diyeceğim ve buraya getir yazacağım. Girişten ana hatlarını da böyle ortalayacağım ve şey yapacağım. Böyle dursun. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladıktan sonra makro ata diyoruz. Getir makromuzu üstüne atıyoruz. Tamam dedikten sonra şimdi burayı bir boşaltalım. Tablomuzu. Tablomuzu boşalttık. Verimizden rastgele veriler alalım. Şuraya alalım mesela. Çalışma kitabımıza da bunları yapıştıralım. Şimdi yapıştırdığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir veri gelmedi. Ürün koduna tıkladığımız boş yerde getire tıklarsak bütün kodlarımız, yani bütün istediğimiz bilgiler önümüze gelecektir. Bunu işte fazla, daha fazla ya da daha az şeyler de yapabilirsiniz. Tablo büyüyeceği için otomatikman getirecektir. Getir dediğinizde hepsi gelecektir. Yalnız burada önemli olan bir şey var. Getir demeden önce ürün kodu kısmına falan tıklamış olmanız gerekiyor ki çünkü makroyu o şekilde kaydettiğiniz için böyle bir çalışma olur. Aksi takdirde hata verebilir. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmazsak sevinirim. Hoşça kalın.